We need to finish this.
How you gonna write this one up, deputy?
Domestic dispute.
Herkese merhaba. Bugün sizlere bir vampir filminden bahsedeceğim. Uzundur vampir filmi izlemiyordum. Normalde çocukluğumda bayılarak izlerdim ve beni gayet de korkutan filmlerdi vampir filmleri. Fakat günümüzde tabii sizler de biliyorsunuz artık vampir filmleri benim için kapandı diyebilirim. Bence bir an önce vampirlerin tekrar dehşet saçması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi bu anlatacağım film de Jacob's Wife isimli bir film. Maalesef o çok korkutucu vampir filmlerinden olmayacak. Şimdi 80'li yılların korku filmlerine bakacak olursanız ben çok severim. Karşımıza sıkça çıkacak isimlerden bir tanesi Barbara Crampton. Bu filmde de Barbara Crampton'la karşılaşıyoruz. Gerek oyunculuğu gerekse güzelliğiyle yine bizi büyülemeye devam edecek. Bu arada filmin bir diğer başrol oyuncusu da ilerlemiş yaşına rağmen bu filmde performansıyla beni gayet şaşırtan ve gerçekten hoşuma giden oyunculuğunu beğendiğim bir sanatçı oldu. Larry Fessenden. O da zaten daha önce karşıma bir yığın filmle karşıma çıkmıştı. Bu arada Barbara Crampton sadece 80'li yılların korku filmlerinde değil, günümüz korku filmleri ya da yakın zaman içerisindeki bazı korku filmlerinde bile yine karşıma çıkan sanatçılardan bir tanesi oldu. Fakat filmin en sürpriz isimlerinden bir tanesi de aslında The Nun filmlerinde karşımıza rahibe karakteriyle çıkıp hepimizi yerimizden fırlatan Bonnie Aarons'tu. Bu filmde de kendisi yine hatta 80'ler falan da diyemeyeceğim, daha da eski, yani 1930'lu yılların Nosferatu'suna benzeyen bir vampir karakteriyle karşımıza çıkacak. Onu bu filmde nasıl tanıyabilirim derseniz eğer, kocaman bir burnu var, oradan tanıyabilirsiniz. Filmin makyajları hiç fena olmasa da filmi bir korku filmi olarak değerlendirecek olursak maalesef hiç tatmin edici bir film değil. Yani ne korkutan ne de bana göre geren sahneleri yoktu. Yani o klasik hani dehşet saçan vampirleri bu filmde eğer bekliyorsanız, böyle bir beklentiniz olmadan filme başlarsanız eğer, hayal kırıklığınızın belki bir kısmını da yenmiş olacaksınızdır diye düşünüyorum. Bu film zaten sanki bir korku filmi yapmayalım da bir kara mizah tarzında bir film yapalım kafasıyla sanki böyle farklı bir vampir filmi teması oluşmaya çalıştırılmış.
Bazı yorumlarda ise bu filmin 80'li yıllardaki filmlere atıfta bulunduğu falan yazılsa da bana göre kesinlikle öyle bir şey yoktu. Belki bazı şeyler size 80'li yılların korku filmlerini anımsatabilir. Ama bu 80'li yıllara atıfta bulunuyor anlamına gelmiyor. Ben böyle bir şey açıkçası hissetmedim bu filmde. Filmde ısırıldıktan sonra vampir olma sürecinin içerisindeki bir kadının ve onun kocasının etrafında dönen olayları izleyeceğiz. Filmde zaten ısırılmadan önce de hayatını farklı anlamda biraz daha değiştirmek isteyen işte 50'li yaşlarında bir kadının, Anne'in hikayesi anlatılıyor. Ve bu kadın çok eskiden tanışmış olduğu ya da hatta belki bir dönem sevgilisi olduğu ya da ondan hoşlandığı bir adamla bir kaçamak yapmak istiyor ve çok metruk bir yere gidip onunla orada buluşuyor. İşte orada aganigi yapma durumları falan söz konusuyken aniden karşılarına çıkan bir vampir tarafından ısırılınca, bu arada Anne ısırılıyor ve hayatı bambaşka bir boyut kazanmaya başlıyor. Zaten hayatında da köklü bir değişiklik isteyen Anne için aslında değişmenin tam zamanı da böylelikle başlamış oluyor. Isırılmadan önce de zaten hayatında çok köklü bir değişiklik isteyen Anne zannediyorum kocasından boşanmak istiyor. Farklı bir hayat yolu çizmek istiyor aslında kendine. Fakat bulunmuş olduğu bu kasabada hem küçük bir kasaba olmasından dolayı hem de kocasının bir vaiz olmasından dolayı bu değişiklikleri birazcık sineye çekiyor, işte arka plana atıyor. Kocasıyla her seferinde konuşmaya çalışmak istese de işte olmuyor bir şekilde. Fakat bu ısırılma olayından sonra ve Anne'de bu büyük değişim hızla başlıyor. Evet, bugün sizlere Jacob's Wife filminden bahsettim. Bu filme başlamadan önce o klasik dehşet saçan vampir filmlerinden izlemeyeceğini bilmenizi isterim. O klasik dehşet saçan vampir filmlerinden bir tanesinin olmadığını varsayarak izlerseniz eğer çok büyük bir hayal kırıklığına da uğramamış olursunuz. Bunu başta da söylemiştim zaten. Bir sonraki film anlatımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, korkuyla kalın. Kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.